Merhaba sevgili KitapAndKitap takipçileri, sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz aramıza yeni katılan Levent Türkiye'yi Geziyorum altı serisi. Levent Türkiye'yi Geziyorum serisi macera dolu, e, gittikleri ilin kültürel ve sanatsal ve turistik yerlerini, tarihi yerlerini, doğal güzelliklerini tanıtan çok özel bir seri. Bu serimizde de yine beş ilimiz var. Levent ve arkadaşları bu illeri geziyorlar. E, Timaş Çocuk Yayınlarından çıkan kitabımızın yazarı Mustafa Orakçı. Mustafa Orakçı da meslektaşımız, bir sınıf öğretmeni ve çocukları çok iyi tanıyor. Bu nedenle de kitapları çok seviliyor. Her kitabımız doksan altı sayfa. Her kitabımızın arkasında sözlük bölümü var. Bu hikayede geçen kelimelerle çocuklarımızın sözlük dağarcığı da gelişmiş oluyor. Hem çocuklarımız e, macera dolu hikayeler okuyorlar, hem de o ilin güzelliklerini öğreniyorlar, değerlerini öğreniyorlar. Ülkemizi tanımış oluyorlar. Yine Levent serilerinde alışık olduğumuz aktif yazı, renkli yazı tarzları da, hareketli yazı tarzları da kullanılmış. Kocaeli, Sinop, Mersin, Malatya ve Manisa var bu serimizde de. beş ilimize macera dolu bir yolculuk var. Levent ve arkadaşlarıyla, kardeşi de var bu macerada yine. Levent serilerinin hepsinde kutulu setlerde anlama soruları da, okuduğun anlama soruları da yer alıyor. Test, boşluk doldurma ve doğru yanlıştan oluşuyor. Nasıl sipariş verebiliriz? Kitap en kitap nokta com'dan siparişimizi Levent Türkiye araması yaptığımızda kolaylıkla verebiliriz. Kapıda ödeme seçebiliriz, havale seçebiliriz veya kredi kartıyla e, siparişimizi tamamlayabiliriz. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Ayrıca e, kitap en kitap nokta biz de yakında yayında dünyanın her yerine hemen hemen e, kitaplarımızı Avrupa ve Amerika'ya, Kanada'ya ulaştırmaya başladık. E, bu da küçük bir müjde olsun Avrupa'da ve Amerika'da yaşayan e, kitapsever dostlarımız için. E, başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.